Binali Yıldırım Artvin mitinginde konuştu sevgili izleyiciler, ekranlara taşıdık. Devam edelim. Genel sağlık sigortası bir Nisan'dan itibaren değişiyor. Şimdi kameralarımızı Ankara'ya çevireceğiz. Arkadaşımız Özkan Özcan, S G K Başkanı Mehmet Selim Bağlı'dan bu sistemin ayrıntılarını öğrenecek. Sözü Özkan'a ve konuğuna bırakalım.
Evet, teşekkürler. Genel Sağlık Sigortası bir Nisan'dan itibaren değişiyor. Yeni sistem neler getirecek ve bu sistemle ilgili de yeni kolaylıklar da sağlanacak tabii ki. Bu kolaylıkların e, neler olacağını e, yanımızda önemli bir konuğumuz var. Ondan öğreneceğiz. Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Doktor Mehmet Selim Bağlı canlı yayın konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş bulduk.
Efendim, yeni sistem neler getiriyor? İlk başta böyle başlayalım isterseniz.
altı bin sekiz yüz yirmi dört sayılı kanun e, malumunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylandı ve sekiz Mart e, tarihli resmi gazetede e, yayımlandı. bir Nisan itibariyle yürürlüğe giriyor. Şimdi genel sağlık sigortası Türkiye iki bin altı ve iki bin sekizde yaptığı sosyal güvenlik reformlarıyla birlikte genel sağlık sigortası sistemini kurmuştu. Yani bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını kapsayan bir genel sağlık sigortası kurulmuştu. Fakat genel sağlık sigortasının belirli aralıklarla gözden geçirilmesi lazım. İlk e, uygulamaya konulmuş olması e, nedeniyle sistemden kaynaklanan problemler, darboğazlar, hizmet sunumunda ortaya çıkan aksaklıkların sıklıkla e, izlenmesi gerekiyordu. E, nitekim hükümet programında önümüze bir hedef olarak konulmuştu. Yani şu anki hükümet programında genel sağlık sigortasının gözden geçirilmesi temel bir e, hedef olarak yer almakta. Tabii Sayın Bakanımızın Sağlık Bakanı olması hasebiyle, eski Sağlık Bakanı olmasından ötürü o, o öbür taraftaki tecrübeleri, sağlık hizmet sunumunda karşılaşan problemler, darboğazlar e, bizim için büyük bir fırsat oldu aynı zamanda. Genel sağlık sigortası hem Sayın Bakanımızın tecrübeleri hem sahadan geri bildirimlerle birlikte masaya yatırdığımızda şunu gördük. İlk defa uygulanmaktan dolayı bir kere bir e, primlerden bir karışıklık söz konusu, dörtlü bir kademelendirme söz konusu ve prim oranı yüksek olduğu için, gelir testi de zorunlu olduğu için yaklaşık altı buçuk milyon vatandaşımızın birikmiş borçları olduğunu ve bunların bir şekilde genel sağlık sigortası kapsamında olmalarına rağmen sağlık hizmetinden yararlanmadıklarını gördük. Onun için sistemi yeniden reorganize etme ihtiyacı ortaya çıktı. Bahsettiğim gibi yapılan yasal düzenlemeyle, yani bir Nisan'da itibaren yürürlüğe girecek bu düzenlemeyle genel sağlık sigortası tekli prim sistemi dediğimiz bir sisteme geçiyoruz. Yani elli üç lira otuz üç kuruş ödemek şartıyla genel sağlık sigortasının bütün imkanlarından yararlanma hakkına sahip oluyorsunuz. Eğer ki elli üç lira otuz üç kuruş ödeyemiyorum diyorsa vatandaşımız, o zaman e, buyurun gelir testine gidin diyoruz. Gelir testine gidip de gerçekten ödeyecek durumda olmadığını tevsik ederse bu sefer onların nam ve hesabına Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı devreye girip bize prim ödüyor. Otomatikmen yine sistemin içinde kalıyorlar.
Önceden efendim üçlü sistem vardı. Herhalde yetmiş bir T L ödemesi gerekiyordu.
S G S S sisteminde, yeni sistemde primler de aşağı düşüyor ve böylelikle e, vatandaş daha rahat, kolay hastane hizmetlerinden de yararlanacak değil mi efendim?
Şimdi öncekinden e, bir kere prim oranı yüzde on iki idi. Yani asgari ücretin üçte biriyle asgari ücrete kadar e, geliri olanlar dediğiniz gibi yetmiş bir küsür yetmiş iki lira ödemek zorundaydı. Asgari ücretle, geliri asgari ücretle asgari ücretin iki katına olanlar iki yüz on üç lira, e, geliri asgari ücretin iki katından yüksek olanlar da dört yüz yirmi altı lira ödemek zorundaydı. Yani yüzde on iki prim oranı ve üçlü bir e, sistem söz konusuydu. Yeni sistemde bütün bunları bir tarafa koyarak elli üç lira otuz üç kuruş, çünkü yüzde üç prim, yani prim yüzde on ikiden yüzde on üçe indirilince e, otomatikmen elli üç lira otuz üç kuruş ödediğinizde genel sağlık sigortasının bütün imkanlarından yararlanma hakkına sahip oluyorsunuz. Eski sistemde gelir testi mutlak bir zorunluluktu. Yeni sistemde ise gelir testi bir zorunluluk değil. elli üç lira otuz üç kuruş ödediğiniz e, sürece gelir testine gitmenize gerek yok. Ama elli üç lira otuz üç kuruş ödeyemiyorum diyorsanız o zaman gelir testine gidip bunu tevsik etmeniz gerekiyor.
Efendim şimdi e, lisede okuyan veya liseyi bitiren, mezun olan veya da ailenin bir üyesi genel sağlık sigortası olanlar da e, diğer e, akranları da, diğer akrabaları da bu şeyden yararlanabiliyor değil mi genel sağlık sigortası?
Şimdi bizim zaten e, genel sağlık sigortası, yani iki bin sekizde e, kurulup iki bin on ikide tam anlamıyla e, yürürlüğe giren Türkiye'deki genel sağlık sigortası e, haneyi esas alan, aileyi esas alan bir genel sağlık sigortası sistemi. Dolayısıyla ailede ebeveynden herhangi biri, yani anne veya baba elli üç lira otuz üç kuruş ödediğinde bakmakla yükümlü oldukları diğer bütün aile bireyleri de genel sağlık sisteminden yararlanacaklar. Yani elli üç lira otuz üç kuruşa bütün bir ailenin sağlık harcamalarının tamamını Sosyal Güvenlik Kurumu olarak biz karşılayacağız.
E, bu yeni düzenleme ile birlikte efendim geciken zamlar da tamamen vazgeçiliyor.
Şimdi geciken zamlara gelmeden önce gençlerden bahsettiniz. Tabii gençlerin biliyorsunuz geçen dönem e, yirmi beş yaş altı gençlerin birikmiş bütün genel sağlık sigortası borçları silinmişti. Ve şöyle bir düzenlememiz var. E, gençler eğer lise mezunuysa yirmi yaşına kadar, üniversite mezunuysa yirmi beş yaşına kadar, okulu bitirdikten iki yıl sonra veya kadar eğer bir iş bulamadıysa genel sağlık sigortası kapsamında yararlanmaya devam ediyor. Yani liseyi bitirdiniz yirmi yaşına kadar, üniversiteyi bitirdiniz yirmi iki yirmi üç yaşında bitirdiyseniz iki yıl boyunca iş aradınız, iş bulamadınız, yirmi beş yaşına kadar genel sağlık sigortası kapsamındasınız beş kuruş para ödenmeden. yirmi beş yaşından sonra genel sağlık sigortasında kalmak istiyorsanız elli üç lira otuz üç kuruş ödemeniz yeterli. Veya o sırada ebeveynden herhangi biri genel sağlık sigortası kapsamına girerse zaten bakmakla yükümlü statüsünden bir problem çıkmayacak. Geçmiş döneme bakınca tabii üçlü bir prim sistemi olması, gelir testinin zorunlu olmasıyla birlikte birikmiş borçlar söz konusu. Yani altı virgül üç milyon vatandaş, bu bazen mükerrer kayıtlardan dolayı yedi milyona yaklaşabiliyor. Yaklaşık bir on iki milyar T L bir borç birikmiş durumda. Vatandaşlarımızın bu borçlarının bir kere gecikme zamını ve geçme cezalarının tamamını siliyoruz. Borcun ana parası eskide yüzde on iki prim üzerinden hesaplanmıştı. Şimdi yüzde üç oranı üzerinden hesaplanıyor. Dolayısıyla ana parada da ciddi bir tenzilat, yeniden yapılanma söz konusu.
E, bu borç on iki ay içerisinde ödenebilir bir borçtur. Taksitlendirmek isterlerse sıfır faizle taksitlendirilecektir. Halen ben ödeyemiyorum, mali durumum buna müsait değil diyorlarsa, gelir testine giderlerse ve bunu tevsik ederlerse, yani ispatlarlarsa, belgeye bağlarlarsa borcun tamamı siliniyor. Bizim hesaplarımıza göre on iki milyar T L'nin yaklaşık yedi milyar T L'si bu şekilde silinmiş olacak. Yani vatandaşın sırtındaki e, Sosyal Güvenlik Kurumu alacağı olarak görünen on iki milyar T L'nin yedi milyar T L'si bu yasal düzenleme ile birlikte silinecek gibi görünüyor.
Yani vatandaşa büyük bir kolaylık, hem de cebinde de büyük bir kolaylık sağlanmış olacak. Efendim, yurt dışından gelenler de genel sağlık sigortasına dahil olacaklar mı?
Şimdi şöyle bir şey, tabii e, bu elli üç lira otuz üç kuruşla dünyanın en kaliteli, en düşük maliyetli yani e, genel sağlık sigortası hizmetini sunuyoruz. Tabii bunu sadece bizim kendi vatandaşlarımıza sunmamız yetmiyor. Türkiye akraba toplulukları olan bir ülke. E, bizim ciddi bir hinterlandımız var. Yani Kafkasya'dan, Balkanlardan, Orta Doğu'dan herkesin Türkiye'de akrabası var. Türkiye'de bir e, yerleşik, e, bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir e, genel sağlık sigortalısının yurt dışında bir akrabası var diyelim. Onu Türkiye'ye getirip Türkiye'de sağlık hizmetten yararlandırmak istiyorsa e, ilgili gelip Türkiye'de elli üç lira otuz üç kuruş ödediğinde otomatikmen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının sahip olduğu haklara da sahip olacak. Böylece akraba topluluklar içinde bu imkanı sağlamış olduk.
Efendim, yayına katkı verdiğiniz için çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim. Teşekkürler.
Ben, ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Doktor Mehmet Selim Bağlı ile genel sağlık sigortasının yeni sistemin ayrıntılarını kendisinden öğrendik. Bizim buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadardı. Sözü tekrar stüdyoya bırakıyorum.
Teşekkür ediyoruz arkadaşımız Özkan Özcan'a bu bağlantı için ve bu bağlantıyla birlikte bugün gün içinden kuşağını noktalıyoruz. Yarın saat on beşte buluşmak dileğiyle mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.